Merhaba, Enerjisa sağ olsun çok sık elektrik kesilen bir bölgede yaşadığım için UPS kullanmaktayım uzun yıllardır. UPS akülerinin de ne yazık ki belli bir ömrü var. Her ne kadar 5 yıl deseler de genelde 3-4 yılda bir aküleri bitmekte. Kullanmakta olduğum ve genel olarak memnun olduğum tunçmatik 1000 volt amperlik Lite model, lite II model UPS'in aküsünü değiştirmeyi göstereceğim. Bu kapasitesi biraz yüksek çift akülü bir model. Onu bildiğim için önceden akülerini sipariş ettim. Biraz denemek için, biraz da şeyden çok emin olmadığım için, Tunçmatik'in kendi akülerini pek sevmediğim için Yiğit Akü'den sipariş ettim. İki tane garanti belgesi yollamışlar. Güzelce bir kutuya yerleştirmişler. Köpüklü köpüklü. Bayağı sağlam şekilde elime ulaştı aküler. Çok ihtiyacınız olmasa bile eğer elinizde bir tane ölçüm aleti varsa gelen akülerin voltajını ölçmek iyidir. Üzerlerinde normal akülerin üretim tarihi yazar. 21.06 yok, bu üretim tarihi değil büyük ihtimal. Depozitolu yazmış, aküler yazmış, 12 volt yazmış. Yazık ki üzerinde üretim tarihi yok. Garanti belgesinde vardır o zaman. 44 425 2021 üretimi yazıyordu satış biriminde ama burada 21.06 518 diye bir sayı var. Acaba bu üretim tarihi mi emin değilim. Neyse. Akü voltajına bakacağım. Hızlıca bir bakalım. 12.8 13 volt civarı olması lazım zaten. Çok iyi de değil, çok kötü de değil. Daha 12.96. Şimdi akü değiştirme kısmına geliyorum. Altında bunun 6 tane vida var. Bu yıldız başlığı. PH2 standartlarındaki tornavidalar rahatça açılabiliyor.
Manyetik bir tornavidayla yaparsanız vidayı çıkartmanız daha kolay olacaktır. Çünkü açarken ters çevirmem gerekecek. Evet, UPS'imizin içi böyle. Fiş girişleri, trafosu, üzerindeki ana kontrol kartı, ön konektöre giden kablo. Işıklarını hafifçe çıkartıyoruz. Ben önceden de çıkarıp değiştirme yaptığım için bu başlıklar biraz gevşek bende. Siz ilk defa yapıyorsanız biraz zorlanabilirsiniz. Üzerindekiler şu an Tunçmatik'in kendi orijinal TBS aküleri.
İşlemimiz bu kadar. Konnektörlerin sağlam olduğundan, herhangi bir sallanan bir ekipman olmadığından eminsek tekrar güzelce kapatıyoruz. Sıkarken ben önden başlamayı tercih ediyorum. Çünkü genelde ön tarafta oturma sıkıntısı daha fazla. Çok fazla sıkıp da iki plastik arasındaki yüzeyi kırmayın. UPS'lerde dikkat etmeniz gereken bir diğer husus da olabildiğince serin bir yerde bırakın. Sürekli şarj deşarj yaptığı için fazlaca ısınıyorlar. Bu da hem akü ömrünü hem de içerideki diğer elektronik aksamların ömrünü azaltıyor. Evet, altı vidayı da sıktım. Tunçmatik'in bu serisinin güzel bir özelliği var sevdiğim. Enerji yokken de, yani şebekeye bağlamadan da akü üzerinden devreye alabiliyorsunuz. Şu an olumsuz bir şey yok. Çalışıyor gözüküyor. Bir de çıkışından voltaj ölçmek istiyorum.
Niye tutturamadım? 223 volt civarında bir çıkış alıyorum. Bu da gayet yeterli bir durum. Basılı tuttuğumuzda da kapanıyor. Çıkan aküleri ölçmeyi unuttuğumu fark ettim. Hemen çıkan aküleri ölçelim. Sorunumuz hangisiymiş görelim. Bu arkadaş 13.1 volt, gayet iyi durumda. Bu arkadaş 10.3 volt. Sıkıntılı arkadaşımız bu. Ve tavsiyem, lütfen akülerinizi rastgele bir yere atmayın. Geri dönüş için toplayan yerler var. Hatta ücretsiz gönderebileceğiniz kargo adresleri var. Geri dönüşüme göndermek her zaman iyi. Doğaya çok zararı var ve geri dönüşüm çok zor bir durum.